Hakimiydik, topun hakimiydik. E, skor da bizim lehimize bitti. E, tabii iç saha, kötü bir iç saha performansımız vardı. Ligin son maçı da olsa bunu da sonlandırdığımız için bir nebze de olsa mutluyuz. E, genel bir değerlendirme yapmak gerekirse e, yedinci hafta iki puanla e, göreve başladım burada. E, baktığınızda kırk iki puanla ligi bitirdik. E, on sekizinci sıradaydık Eskişehirspor'un altında. E, bu pandemi sürecine ve kulüplerin genel ekonomik sıkıntılarına e, hepsine bakarsak oldukça e, başarılı bir sezon geçti diyebilirim. Tabii şimdi bu konuşmalarım da benim e, bir kesim tarafından eleştirilecektir burada. E, başından beri her şeyin eleştirildiği gibi küçük bir kesim de olsa her şeyden memnuniyetsiz, her şeyi eleştiri, eleştiri üzerine kuran küçük bir kesim de var. Tabii onların amacı e, burada hiçbir zaman e, üzüm yemek olmadı. Onların amacı hep bağcıyı dövmek ama anlamadıkları bir şey var. Aslında bu kulüp onların kulübü. E, böyle davranarak kulübün hem kulübe zarar veriyorlar hem kulübün marka değerini düşürüyorlar. E, genel anlamda başarılı bir sezon geçirdik. Bu maç özünde de üç puanla ligi noktaladık. Mutluyuz. Teşekkürler.
Maça düşündüğümüz planladığımız gibi başlayamadık. Oyunun tamamı doksan dakika boyunca böyle oldu. Kötü bir oyun oynadık. Vasat altı bir oyun oynadık. Bugün itibariyle sezonu sonlandırmış bulunuyoruz. Ee, üzgünüz. Bir alt ligde oynayacağız önümüzdeki sezon. Genç oyuncularımıza bugün şanslar verdik. Ee, ama performanslarından memnun kalmadık. Önümüzdeki sezon daha iyi bir sezon geçirmek ümidiyle deyip bu sezonu sonlandırıyoruz.
Yeniden başlamak falan ister misiniz buradaki sesten?
Efendim?
Buradaki sesten ötürü yeniden başlamak ister misiniz? Memnun musunuz açıklama?
Bilmiyorum.
Bu seste sıkıntı yoktur da siz.
Tamam tamam ben kolay gelsin.